Merhaba arkadaşlar. Hiç konuşasım yok. Ramazan battık abi demiş. Mustafa abi. Dilini mi yuttun demiş. Mustafa abi zaten canlı yayında açmayacaktım da. Dedim hadi yine dostları yalnız bırakmayalım. Dilimizi yutturdular Mustafa abi. Gülüyorsundur şimdi de kah kah gülüyorsundur yemin ediyorum var ya. Ağlanacak halimize gülüyoruz ya. Barlas kardeşim hoş geldin. Özgürlük, Ramazan. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Borsa mağdurların emektar terapisti canlı yayında demiş. Harbiden de öyle ya. Arkadaşlar herhalde çıkarken ben borsada olmayacağım öyle söyleyeyim. Yani borsa yükselirken ben borsada olmayacağım. Çünkü sadece düşerken varım. <laughs> Mehmet Yeşilyurt demiş ki ne oldu borsaya tedaviye mi cevap vermedi abi demiş. Vermedi kardeşim. Her gün aynı numara demiş Ali İhsan Öztürk. Abi canı sıkma be olur gider. Diyorsunuz ya olacak olacak. Ya olacak kardeşim olacak da sıkıntı yok da. Diyorum ama ben kendimden ziyade hakikaten de yatırımcılara üzülüyorum ya. Yoksa sıkıntı yok. Yolmuş tavuğa döndürdü. Nalet borsa ülkeyi fiyatı artmayan tek şey demiş. Fiyatı artmayan tek şey borsa demiş. Doğru. Neyse hayırlısı bakalım ya. Yaşayacağız göreceğiz. Herkes acayip derste bıraktılar.
Baki Mail demiş ki Metin abi Ereğli aldım bugün demiş. 1000 lot. Hayırlısı olsun kardeşim. Mustafa abi demiş ki nereden biliyorsun güldüğümü demiş. Ya kardeşim Mustafa abi ben senin ciğerini biliyorum abi ya. Ben senin güleceğini zaten tahmin ediyorum. Bugün çok tutmayacağım. Ya, yayını açık tutmayacağım. Bir 3-5 dakika bir yayın yapalım. Bunlar da tecrübe be abi demiş. Benim gibi hiç borsaya girmeyenler fırsat demiş. Çok doğru ama işte girmeye de cesaretiniz olmaz kardeşim böyle borsada ya. Yani girmeye cesaretiniz olmaz diye söylüyorum bakın. Yani öyle bir algı yaratıldı ki sanki borsa sürekli düşüyormuş gibi geliyor insanlara. Sürekli düşen bir şeymiş gibi geliyor. Sürekli para kaybeden bir şeymiş gibi geliyor insanlara. Milletin canı o kadar sıkkın ki herhalde izlemeye bile kimse gelmiyor. Haklı olarak tabii ki. Neyse geçecek. Bugünler de geçecek. Abi bir ön takip ediyor musun? Ne ediyorum kardeşim? Çok beğendiğim şirketlerden bir tanesiydi. Bir türlü performans gösteremedi şirket. Aynı iştirakten 2-3 tane şirket olursa olacağı o. Hem Koagranit hem BN hem ötekisi hem bu. Yok öyle bir dünya ya. Hepsi ekürü. Borsada ekürler var. Hangisine basacağımızı şaşırdık. Bence iyi tecrübe oldu bu yönden bakalım abi demiş. Mehmet Yeşilyurt kesinlikle. Abi senin sözünle sana bir şey soracağım. %10 artış satacak mıydın? Hayır satmayacak. Ben kendim için söylemiyorum zaten ya ama yani psikolojiyi mahvettiler. Kimsenin dayanacak gücü kalmadı yani. Olacağından zaten hiç şüphem yok kardeşim ya. Ben söylüyorum yine söylüyorum. Benden bir lot alamazlar. Halka arzlarla çok pompalan demiş Özgürlük. Halka arzlarla milleti buraya çektiler. Zaten içeride bıraktılar. Zaten en büyük sıkıntı o. Emre Arzı'nın demiş ki yok abi 5 senelik grafiğine baktın. Baktın mı ne olduğunu gözüküyor. Öyle her zaman düşmediğini biliyoruz demiş. Ben de biliyorum da. Abi ben anlamadığım bu İz Enerji zarar açıklıyor. Durmadan İzmir Demir alıyor. Bizim parayla demiş. Zaten dedim ya onun iştiraki normal toplaması. Adamlar biliyor içeride ne olduğunu. Sen bilmiyorsun ki.
Keyif demiş ki ne zaman toparlar bu borsa, battık abi demiş. Mustafa abi demiş ki Metin abi paramızı kaybedelim neşemizi kaybetmeyelim diyeceğim ama bu değil <laughs> para da kalmadı demiş. <laughs> Mustafa abi vallahi zaten şey güldürme beni. <laughs> Olur olur. Olur be ya. Tarık Bayram iyi akşamlar demiş. Tofaş Tüpraş Türk Hava'ya toplayın demiş. Uğur Dindar. Senden millet alamazlar. Mustafa abiden rahat olsun, sattığı bütün kolaları ben almış olabilirim demiş. Olabilir. Ama bu saatten sonradan da alamazsın. Barlas kardeşim aldın aldın. Metin abi sanki borsa son 2 yılın düzeltmesini yapıyor. Uzun sürmesi bundan demiş. Ne olabilir? Mustafa abi kolayı sattığından beri yüzümüz gülmedi demiş. <laughs> Ya bu da iyiydi bak. Vallahi billahi ya. Bugün içerideyiz yine burası. Bu nasıl bir tokat demiş. Çınar Valencia. Kontromatik hakkında ne düşünüyorsun abi? Biraz anlatır mısın? Ya benim en çok beğendiğim şirket öyle söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın hiçbir şirkete kızmıyorum. Hiçbir hisseye kızmıyorum. Patronlara da kızmıyorum. Hakikaten de kızmıyorum. Şey diye söylemiyorum. Çoğu sattı, onu yaptı, bunu yaptı. Yapmak istedikleri işler var. Manipüle edenler var. Ama yani bu kızmakla olacak bir şey değil bu. İhtiyacınız olmayan parayı koyun. Geri kalanını boş verin. Yüzyılın tokadı bu demiş. Ha, Batuhan Çırpan demiş ki Mustafa boykot yüzünden mi sattı kolayı abi demiş. <laughs> Hayır kardeşim, onun için satmadı. Biraz yükseldiği için sattı. %10, %20 karı gördüğü için sattı. Özgür demiş ki abi yapay zeka geleceğini nasıl görüyorsunuz Miatek gibi demiş. Ben çok iyi görüyorum. Barlas demiş kolaları geri aldım demiş. Ama senden almamış Barlas kardeşim. Başkasından almış ama kolaları almış geriye. Demek ki protesto etmiyormuş. Abi Türk Hava Yolları'nı bile geri aldım bir işe yaramadı diyor. Ya tabii ki bir anda etkisini göstermez arkadaşlar. Normal yani. Mustafa abi 50 yıl patron satışlarının eleştirdi. Şimdi kendisi bütün lotları satmış diyorlar abi. Doğru mudur demiş. Satmaz Mustafa, bir lot bile satmaz. Mustafa abi hayırlısı olsun demiş Barlas. Abi nasıl politikasıyla başlayan paralar ile borsa yükseldi. Şimdi yüksek faiz olduğundan dolayı bu borsa faiz düşerse düşene kadar geri gelir demiş. Düşerse ne kadar mı geri gelir demiş.
Teşekkür etmiş Barlas kardeşim Mustafa abi. Metin abi patron ne yapsın? Kredi yok. Yok ki ne yapacak? Hisseyi satıyor. Finansman için demiş. Katılıyorum. İtinayla batılır demiş. Vatandaşı önce borsaya teşvik ettiler. Sonra orada milleti soyuluşunu izliyorlar. Vallahi bravo demiş. Çıkacağına şüphe yok. Sadece maliyetler yüksek. O bizi üzüyor demiş. Doğru söze ne denir kardeşim ya? Yani %50'sini satan. Ha, malının %50'sini satan bir yazına anket yapalım demiş. Ne demiş ya? Malının %50'sini satın bir yazına anket yapalım demiş. Uğur Dündar kardeşim okuyamadım şey ya. Anladım anladım. Malının %50'sini satan bir yazsın demiş arkadaşlar. Ama burada pek mal satan olduğunu zannetmiyorum ya. 5 yıl satmayacağım abi. Çok az alabildim. Ama az çoğu yok. Devam demiş. Anladım anladım Uğur kardeşim. Malının yarısını satan bir yazsın demiş ekrana da. Birkaç kişi çıkan oldu ya vedalaştı yani dedi ki ben buradan ayrılıyorum artık. Bir ay önce, 15 gün önce, 20 gün önce. Sen genel yorumu yaptın mı Metin abi? Keyfin yok gibi demiş. Yok kardeşim. Lotas hisseleri ekledim. Riskli ama demiş. Komple kol kestim demiş Hüseyin. Hakeme maçı soruyorlar. Hakem diyor ki maçla ilgili konuşacak bir şey yok. Abi seni borsaya tanıdık. Borsayla ilgili konuşmayacaksan niye ilgili konuşacağız reis demiş. Vallahi şey vardı ya. Adam ilana koymuş arabayı. Demiş ki arabayla ilgili bir şey sormayın demiş. Bir de mesaj atmış. Abi nerelisin? Demiş Konyalıyım. Demiş havalar nasıl orada? Demiş iyi. İşte kaç çocuk var? 2 tane. Ya demiş kardeşim sen niçin aradın? Vallahi demiş arabayla ilgili bir şey sorma dedin abi. Ben de çoluk çocuktan bahsediyorum. Ne konuşayım demiş. Bizimki de o hesap.
Ha, Ramazan Yavuz demiş ki abi borsa olmaz olmaz yükselmez kısa vadede. Nisan'dan erken yükselmez. Fark etmez. Dolar yükselmeden borsa yükselmez demiş Levent. Buralardan sonra satmanın bir anlamı yok. Düştü zaten, gitsin bakalım gidebildiği yere kadar demiş. Ben de %50 nakite geçtim demiş Urdindar. Satmıyoruz demiş Yaşar Aslan. Abi seni tanımasaydım şimdiye 50 defa satardım demiş Mehmet Yeşilyurt. Eskiden tek hisse alırdım, artık sayende çeşitlendiriyorum abi demiş. Hocam Yiğit Akı hakkında ne düşünüyorsun? Valla halka arz fiyatlarına geldi neredeyse. Bugün Mustafa abiyle konuştuk hatta. Çok iyi hisse. Bugün hatta soru sormuştum. Tek hisse taşırsınız ne taşırsınız diye. Bayağı Yiğit Akı diyen olmuştu. Kasım'da 250 baz puan indirim gelir mi demiş. İnşallah gelir. Mustafa Mercan demiş ki fonlardan çıkış olduğu için de borsa düşüyor abi demiş. Olabilir Mustafa abi ya. Abi İsrail denen savaş çıkarma ihtimali de borsayı etkiliyor mu? Etkiliyor da o kadar değil ya. Yorumlarda bu kadar üzüldüklerine göre demek ki alsatçılar çokmuş. Bir yatırımcı bu durumdan üzülmesi mantıklı. Mantık hatası 2 sene içinde yükselir diye ödüm kopuyor demiş Barlas kardeşim. Ben bugün hatta Mustafa abiyle konuştuk. Dedim ki Mustafa abiye, Mustafa ben senin yerinde olsam samimi söylüyorum 2 yıl falan çıkmamasını isterdim dedim. Yani buralarda kalsın isterdim. Çünkü sen toplama aşamasındasın. 800 bin zarar var bekleriz demiş Cem kardeşim. 15 dakika olmuş. Çok uzun yapmayacağım bu akşam arkadaşlar. Sadece öylesine dedim ki bir görüneyim. Yoksa hiç şey bile açmayacaktım. Yani yayın bile açmayacaktım, öyle söyleyeyim. Ali Tuna demiş ki 4 milyon zarar var hiç umursamıyorum demiş. Psikolojileri çok sağlam insanların, yani yatırımcılardan bahsediyorum bunu. Ha, şey diye söylemiyorum yani. Dayı ne ala bir hikaye diye güldürdün demiş. Ha, sattığım kısmı faizden zararı kurtarıyorum. Sattığım kısmı da daha da eksiye düşmemiş oldum. Satmadığım kısmı her gün aynı isyan ediyorum demiş. Berkay Reis. Ramazan Yavuz borsa yükselmez demiş. Yabancı yok demiş.
Şu seçim bir önce hayırlısıyla atlasak keşke. Her anlamda rasyonel politikalara ihtiyacımız var demiş. Yiğit Akü hakkında ne düşünüyorsunuz abi? Güzel hisse. Ya niye göre güzel? Hisse Metin sadece hisseleriyle yorum yapıyor demiş. Benim de özelliğim o kardeşim ya. Petkim prim yaparım demiş. Mazot her gün zam geliyor demiş. Yapmaz. Ya onun için yapmaz. Yapar da. 2,5 litre kola 60 TL olacakmış yakında. Bir kola 1 dolarda standart değeri. Sorun burada da gizli bence reis demiş. Oha ve 4 milyona intihar ederdim demiş Uğur Dindar. Herkesin risk anlayışı farklı. Abi yarın hakkında düşüncen nedir? Yok. Hiçbir şey düşünmüyorum. Bu akşam bakalım bir ne yapacaklar? Halka arz mı gelecek? Bedelsizler mi onaylanacak? Ne olacak bakalım? Görelim bakalım. Cezalar mı gelecek? Abi Egen bizi batırdı demiş. Neden kardeşim? Özgür Gökçe kardeşim kaç? Maliyet kaç? Destek yorumudur, iyi çalışmalar dilerim kardeşim demiş. Kerem Gül sağlam. 8200 lira gelecek gibi demiş. Hayırlısı bakalım. Kar beyaz saçlarımı, kar beyaz saçımı yolsam gelir gelir ah borsa ah demiş. Ben okuyamadım da önemli değil. Bankalar Kasım ayında toparlar demiş. Yarın %100 düştük mü kimse kalmaz borsada demiş Uğur Dindar. Astor 50 lira gelsin alacağım abi demiş. 20 dakika olsun kapatacağım arkadaşlar. Kaldı 2,5 dakika şurada. Metin dolar 50 TL olmadan borsa cacık olmaz. Amma inat ediyorsun demiş. Hakikaten de inatçıyımdır yani. Herkesin bir fikri var ya. Herkes bir şey söylüyor ya. Ali Tuna demiş ki faizler düşmeden borsaya prim olmaz demiş. Olabilir. Metin abi bu yılın izleyici olarak geçirdik. Hiçbir şey bilmiyoruz. Hiçbir şeyi öngöremedik demiş. Öngöremeyiz çünkü adamlar bize acayip bir tuzak kurdular. Yapacak da bir şey yok yani. Yani genel anlamda herkes içeride kaldı arkadaşlar.
BIST 30'da bile %40 zararım var. Acaba küçük hisselere ne oldu demiş. %50, %60 onlar da aşağı geldi. Ostim hakkında bir düşüncem yok kardeşim ya. Hiç takip etmem Ostim'i. Özgür Gökçe demiş ki abi biz seni her halinde seviyoruz demiş. Selamlar saygılarımla abi demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Metin abi en son aldığın hisse var mı demiş. Var. Birleşim mühendisi kalmıştım en son. Abi senden sürekli annem çağırıyor diyen manita gibi gideceğim de gideceğim diye. <laughs> Aynen öyle Barlas kardeşim. Kaldı şurada bir dakikam kaldı. Efe Zeybek merhaba. Keyfim yok keyfim. Ha, sence buradan Egen alınır mı abi demiş. Yok biraz daha bekleyelim demiş. Bekleyelim mi demiş. Karar sen ver kardeşim. Tavukları yemlediniz mi demiş. Dolar 50 lira olunca demiş. Bugün 1 dolar olan hisse 50 sent olacak demiş. Her şeyimiz sahte. Borsa niye düzgün olsun ki? Yani hocam demiş. Halka arzların hepsini okuttum demiş Yunus. Annem çağırıyor. <laughs> Güldürdün beni ya. Barlas kardeşim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşacak da çok fazla bir şey yok. Zaten başlıkta öyleydi. Yok yani konuşacak bir şey yok. Abi seni Mustafa abi sohbetinizi ve senin tek de olsa canlı yayınlarını seviyoruz. Bizi yalnız bırakmayın. Aynen sohbetlere devam. Yunus geç kalmışsın demiş. Evet halka arzlar hakikaten çoğu da şey fiyatına geldi yani. Halka arz fiyatının aşağısına bile geldi. İyi akşamlar abi bizi yalnız bırakma demiş. Ya dedim ya bir moral olsun diye biraz yayın yapayım dedim. Yoksa inanın ki hiç kalp şey yok yani. Keyif yok. Yani ne konuşacağız? Sadece ben değil tam ben konuştum da ne konuşacağız yani? Kalp atsa gitmesen demiş. Yaşar Aslan da. Yapma böyle kardeşim ya. Şey gibi oluyor yani bu defa da yayını kapatacağım ama işte istemiyorum da yan cebime koy der gibi oluyor. Bu defa da o da benim hoşuma gitmiyor. Neyse daha keyifli zamanlarda sohbet ederiz ya, sıkıntı yok. Açarız yani, sıkıntı yok. Yarın öbür gün İnşallah cuma günü güzel bir kapanış yaparız da keyifleniriz biraz.
Bu arada yine tabii ki şey yaparız da yayın açarız da neyse onu da söylerim daha sonra. Abi sen yayın aç böyle yorumları oku cevap ver tamamdır demiş. Taşkın demiş ki abi Altın Akvaryum kaç yılında açmıştın demiş. 2004 yılında açmıştım kardeşim. Tamamdır abi demiş, sıkma canını demiş. Daha sonra yine görüşürüz demiş Barlas kardeşim. İyi akşamlar, canını sıkma, elimizde olan bir şey yok demiş. Bıktık, bıktık biz ya, mahvolduk demiş Neo. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, olur olur. Olur. Dediğim gibi daha keyifli zamanlarda sohbet yaparız arkadaşlar. Ailenize zaman geçirin, keyfinize bakın, boşver bir şey olmaz. Yarın hepsini unutacağız. Abi bir gün moral motivasyon etkinliği düzenleyelim. Borsa düzünce herkesin ideali, amacı, hedefi ne olursa ne olacak diye hem konu değiştirip kafa dağıtmış oluruz demiş. Hem de moralimiz bozulmaz en azından demiş. Tüm varlığımla katıl demiş. Hisse almayın arkadaşlar. Psikolojisini yönetemezsiniz. Fon alın, serbest fon demiş. Olur olur. Arkadaşlar ya varsa sormak istedikleriniz, şimdi söylemiyorum da yarın bir gün sormak istedikleriniz varsa, yani tam sadece hisse soruyorsunuz o anlamda demiyorum. Yani merak ettiğiniz şeyler varsa sorun, cevaplamaya çalışalım, sohbet edelim. Her şeyimle katılım evime girdim diyor. İyi mi yaptım diyor. Seyahane. Kardeşim ben anlattım şeyde. Videolarımda ben anlattım ne olması gerektiğini. En azından kendi stratejimi anlattım. Gerisi size kalmış. O senin risk anlayışına bağlı. Alalım mı gayrı demiş. Hayırlısı bakalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.